Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi haberlerden oluşan yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi bugünkü videomda da sizler için herkesin sevilen dizi oyuncusu olan İbrahim Çelikol ve ailesinden yeni görüntüler paylaşmak istedim. Çelikol ailesinin yepyeni görüntüleri fanları tarafından paylaşım yapıldı. Yapılan bu paylaşımları ben de kendi kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.